Selam herkese. Bu hazırlamaktan çok keyif aldığım bir video serisinin devamı. Kitaplarını okuduğumda çok etkilendiğim yazarların yaşamlarını eserleri üzerinden daha yakından inceliyoruz bu videolar boyunca. Daha önce Türk Edebiyatı'ndan Sabahattin Ali, Yaşar Kemal, Aziz Nesin, Nahit Sırrı Örik, Selçuk Baran gibi çok sevdiğim yazarların hayatlarından ve kitaplarından bahsettiğim videolar hazırlamıştım. Sonrasında dünya edebiyatından Marcel Proust için hazırladığım videolar var. Balzac'tan bahsetmiştim bir başka videoda. Bu videonun konusu ise Bronte kardeşler, onların yaşamı ve eserleri. Aslında bu video serisi boyunca yaşamını ve eserlerini daha yakından ele almak istediğim bazı yazarlar var aklımda. Ama sizin de önerileriniz bu konuda çok belirleyici olacaktır. O yüzden lütfen videonun yorumlarında şu yazarın hayatını anlat, bu yazarı daha yakından görelim gibi bir talepte bulunmaktan lütfen çekinmeyin. Şimdi Bronte kardeşlerin hem yaşamı hem eserleri benim için çok değerli. Onların edebiyat dünyasında da bambaşka bir yeri ve ışığı var bence. Bu nedenle ilk olarak onların yaşamları üzerine bir detaylıca konuşalım. Ardından da kitaplarından bahsetmek istiyorum size. Babaları Patrick Bronte papaz olarak görev yapmaya başladıktan bir süre sonra anneleri Maria'ya ilk görüşte aşık olur. Bu aşk bir süre sonra karşılıklı bir aşka dönüşür ve ardından evlenirler. Bronte kardeşlerin hepsi babalarının görev yaptığı yerde bir papaz evinde dünyaya gelirler. Zengin de bir kütüphaneye sahiptir bu ev. Belki bu anlamda doğumlarından itibaren güzel bir fırsat var ellerinde ve belki de hayatlarının şekillenmesi noktasında bu zengin kütüphane bir başlangıç, bir temel taşı niteliğinde sayılabilir onların. Babaları oldukça şefkatli bir baba. Çocuklarının ihtiyaç duyabileceği oyuncak, kitap gibi her şeyi onlara temin etmekle birlikte çocuklarının iyi bir eğitim alması gerektiğini de savunuyor ve bunu destekliyor. Örneğin Almanca, Fransızca, resim, çizim gibi dersler almasını sağlamış. Fakat en büyükleri daha sekiz yaşında bile değilken Bronte kardeşlerin yaşamında acı bir olay meydana gelir ve annelerini kaybederler. Altı kardeş de artık annesiz kalmıştır ve ilk başta teyzeleri çocukların bakımıyla ilgilense de ve ilerleyen yıllar boyunca onlara maddi olarak da destek sağlayacak olsa da babaları çocuklarının iyi bir eğitim alması gerektiğini savunarak en büyük dört kızını bir yatılı okula gönderir ve buradan mürebbiye eğitimi almalarını sağlar. Fakat okula başladıktan yaklaşık bir yıl sonra kız kardeşlerden ikisi Elizabeth ve Maria tüberküloz sebebiyle yaşamını yitirir. Hayatta kalan üç kız kardeşin bir arada bulunduğu bu tablo tek erkek kardeşleri Branwell tarafından resmedilmiş. Hatta ortada bulunan Emily ile Sağda bulunan Charlotte arasındaki boşlukta önce kendisine yer vermiş fakat ardından kendisini resimden kaldırmış. Hayatta kalan üç kız kardeşten ikisi Emily ve Charlotte, o dönemin kız çocukları için, o dönemin kadınları için ideal olan, münasip olarak görülen mürebbiye eğitimini almaya devam etmişler. Ve hatta Charlotte Bronte önceleri eğitim aldığı bu okula aradan yıllar geçtikten sonra öğretmen olarak gitmiş. Önceleri bir heves, sonrasında önemli bir uğraş olarak yazmaya devam eden Charlotte Bronte, bin sekiz yüz kırk altı yılında o dönemin devlet şairi olan Robert Southey'e birkaç şiirini göndermiş ve değerlendirmesini istemiş ve karşılığında şöyle bir yanıt almış mektupla. Edebiyat kadınların mesleği olamaz ve olmamalıdır da. Kendi görevleriyle daha çok haşir neşir oldukça ister bir meşgale ister bir iş olarak buna ayıracak daha az zamanları olacaktır. Bu noktada on yıllar sonra yazın erkekler ne der diye düşünmeden yazın demek zorunda kalan Virginia Woolf'u anmamak sanırım olmaz. Fakat Charlotte Bronte pes etmez. Kız kardeşleri Anne ve Emily'nin de şiirlerini alarak bu defa Londralı bir yayıncıya gönderir. Fakat şöyle bir farkla takma ad kullanarak göndermiştir bu defa şiirlerini ve beklenen olur. Şiirler basılır fakat bu defa da ilgi görmez. Bu defa düz yazıya yönelirler ve romanlar yazmaya başlarlar. Yazdıkları romanları yayıncılara gönderirler ve yine takma ad kullanarak yaparlar bunu. Takma ad kullanmalarının o dönem için iki önemli sebebi var. Bunlardan bir tanesi erkek adıyla gönderdiklerinde kitaplarının yayımlanma olasılığının artacağını düşünüyorlar ve haklı çıkıyorlar. Bir diğer sebep ise eğer kitaplar ilgi görürse, popüler olursa takma ad kullanarak gerçek kimliklerini saklamayı başaracaklar. Ve nihayet bin sekiz yüz kırk yedi yılında ilk olarak Charlotte Bronte'nin Jane Eyre kitabı, ardından da kız kardeşi Emily Bronte'nin Uğultulu Tepeler romanı yayımlanıyor. Fakat hayatlarının tam da bu döneminden itibaren birçok felaket üst üste gelecektir. İlk olarak bin sekiz yüz kırk sekiz yılında oldukça yetenekli olan ama alkol ve afyon bağımlılığı sebebiyle üretkenliğini koruyamayan erkek kardeşleri Granville tüberküloz sebebiyle yaşamını yitirir. Ardından kitabı daha yeni yayımlanan ve kitabının gördüğü ilgiyi göremeyecek olan Emily Bronte, Uğultulu Tepeler kitabı yayımlandıktan kısa bir süre sonra aynı hastalık sebebiyle, tüberküloz sebebiyle yaşamını yitirir. Ve Emily Bronte'nin vefatından birkaç ay sonra da en küçük kız kardeşleri Anne Bronte yine tüberküloz sebebiyle yaşamını yitirir. Aslına bakarsanız o da diğer iki kardeşi kadar üretken ve iyi bir yazardır. İki başarılı roman yazmıştır peş peşe ve romanlarının ardından henüz otuz yaşındayken o da yaşamını yitirecektir. Peş peşe gelen bu kayıpların ardından acısını ancak yazarak hafifletebilen Charlotte Bronte peş peşe iki başarılı roman daha yazdıktan sonra babasının yardımcısıyla evlenir. Ve evlendikten birkaç ay sonra henüz ilk çocuğuna birkaç aylık hamileyken o da hayatını kaybeder ve vefat ettiğinde o da henüz daha otuz sekiz yaşındadır.
Gördüğünüz gibi son derece acı dolu, hastalıklarla, kayıplarla sürdürülen bir yaşam. Bu gerçekten kolay değil. Şimdi düşününce ben bu kadar kısa süre içerisinde anlatırken bile gerçekten çok etkilendim. Eserlerini okuduğumda da aynı şekilde etkilenmiştim. Onların yaşamından da, kitaplarından da, ki kitaplarında da yaşamlarına ilişkin pek çok detay var aslına bakarsanız. Bu nedenle bu trajik yaşam öyküsünü bir kenara bırakıp şimdi onların kitapları hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü benim çok sevdiğim kitapların yazarı Bronte kardeşler. İlk olarak Charlotte Bronte'nin Jane Eyre kitabından bahsetmek istiyorum. Bu benim de çok sevdiğim, çok çok sevdiğim duygu dolu bir roman. Romanda çocukluğundan itibaren kendini yetiştirmek zorunda kalan, hayatta karşılaştığı zorluklarla mücadele etmeye çalışan ve ahlaki değerlerini çok iyi koruyabilmiş genç bir kadının hikayesini okuyoruz ve onun hikayesinde karşımıza çıkan bazı öğeler, örneğin yatılı okul unsuru ya da mürebbiye olarak çalışan bir kadın olması, yazarın kendi hayatından da aslında romana ne çok şey kattığının göstergesi ki zaten roman ilk yayıncısı tarafından bin sekiz yüz kırk yedi yılında Jane Eyre bir otobiyografi başlığıyla yayınlanmış. Emily Bronte'nin tek romanı Uğultulu Tepeler ise biraz daha gotik edebiyata yakın. Bu hem mekan hem atmosfer bakımından böyle. Karakterlerin içinde bulunduğu duygu durum bakımından da aslına bakarsanız bence bu böyle. Bir de bu romanların ikisi de Victoria çağının en önemli eserlerinden biri. İşledikleri kadın karakterlerle kadınların güçlü duruşları hem ahlaki değerlerini koruması hem bildiğinden şaşmaması hem de erkekler ne der diye düşünmeden var olmaya devam etmeleri, aynı zamanda zorluklarla mücadele etme biçimleri ve ekonomik bağımsızlıklarını kazanmaya yönelik olarak istikrarlı tutumları da bu romanların feminist edebiyatın ilk örneklerinden, en önemli örneklerinden kabul edilmesini sağlamış ki zaten inanılmaz lezzetli romanlar bunlar. İlk okuduğum zamanı hatırlıyorum da çok etkilenmiştim bu kitapları okumaktan. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi yazarların kitaplarına baktığımız zaman özellikle biraz daha tanıdığımız yazarlarsa bunlar ya da bir bölgenin, bir milletin, bir ülkenin edebiyatına baktığımızda ya da tarihin bir dönemini okuduğumuzda, bir coğrafyadan bir dönemin edebiyatını okuduğumuzda ya da bir yazarın kitaplarını peş peşe okuduğumuzda karşımıza çıkan bazı unsurlar var. Bunları özellikle kitaplara biraz daha yakından bakabildiğimizde görüyoruz. Bu unsurları Bronte kardeşlerin romanları üzerinden değerlendirecek olursak onların kitaplarında gördüğümüz kurguda şehirden uzak, geniş araziler içerisinde kurulmuş büyük evler var. O büyük evler atmosfer bakımından biraz ürkütücü bulunur okur tarafından ya da yazar bunu verir okura.
Aynı şekilde o evlerde, o büyük evlerde yaşayan karakterler de kendi içinde çatışmalarla doludur. Bazen mutsuzlardır, bazen çok yalnız hissediyorlardır kendilerini, bazen anlaşılmadıklarını düşünüyorlardır. Bazen bu karakterler hem bir bireysel olarak problem yaşıyorlardır kendi içlerinde, bazen de bu karakterler birbirleriyle çatışma içerisinde oluyor çoğunlukla. Mekan ve atmosfer bakımından bir ürperti hissedersiniz okuduğunuzda. Bunun dışında kitaplarda karşımıza çıkan bir kız çocuğu, bir genç kadın figürü vardır. Çoğunlukla öksüzdür, annesiz babasız büyümüştür, eğitim almak istiyordur, okumayı seviyordur. Yalnızdır ama kendini ezdirmeyecek kadar da güçlü bir duruşu vardır hayat karşısında. Ve mücadele etmek konusunda da o içsel motivasyonu ne olursa olsun tüm o zorluklara rağmen kendi kendine sağlayabiliyordur. Bununla beraber bu karakterlerin yaşadığı bir de aşk, olmazsa olmaz aşk unsuru var. Fakat bu aşk hiçbir zaman bizim karşımıza mutlu ve toz pembe ve kolay ulaşılan bir aşk olarak çıkmıyor. Karakterlerin bu aşk için mücadele etmeleri gerekiyor romanlarda. Hem birbirleriyle çatışma yaşıyorlar hem de diğer dış unsurlara karşı bir arada olup kenetlenip belki birlikte başarmaları gerekiyordur. Dolayısıyla olmazsa olmaz aşk, geniş araziler, o büyülü, ürpertici atmosfer, karakterlerin içinde bulunduğu o çatışmalı, sancılı ruh hali, bunların hepsi Bronte kardeşlerin romanlarının olmazsa olmaz bazı unsurları. Bunun dışında bu kitapları okuduğunuzda az önce verdiğim bilgilerle, yani yazarların yaşamlarına ilişkin bilgilerin ışığında bu eserleri okuduğunuzda ve yorumlayabildiğinizde şunu fark edeceksiniz ki gerçekten kendi hayatlarından çok fazla şey katmışlar. Sanki bildikleri hayatları, bildikleri duyguları anlatmışlar ya da düpedüz kendilerini anlatmışlar bazı küçük değişikliklerle. Muhteşem bir yazma becerileri var. Harika toparlanmış romanlar bunlar. Yani her bakımdan kusursuza yakın romanlar ve ben yazarların muhteşem o yazma becerilerinin yanında romanların bu kadar başarılı olmasının bir diğer sebebi olarak da onların bildikleri hikayeleri, bildikleri duyguları anlatıyor olmalarından kaynaklı olarak bu romanların bu kadar güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü annesiz olmanın ne demek olduğunu biliyor. Yalnız olmanın ne demek olduğunu biliyor. Örneğin o yatılı okul sahnelerini, kitaptaki o yatılı okul sahnelerini gözünüzün önüne getirin. O ilk iki kız kardeş Elizabeth ve Maria mesela bu yatılı okuldaki sağlıksız koşullar sebebiyle yaşamlarını yitirmiş. Belki de yazar Charlotte Bronte hem o sağlıksız koşulları anlatarak bize bir dönemi, bazı imkanları, imkansızlıkları anlatmak istiyor. Belki kız kardeşlerinin anısını o sınıf arkadaşlarının birisi üzerinden yaşatmak istiyor. Ve bildiğini, gördüğünü anlatıyor. Yani o sıralarda oturmuş, o öğretmenlerden eğitim almış, yalnız hissetmiş, belki üşümüş, belki acıkmış, karnını doyuramamış.
Hastalanmış vesaire. Bunların hepsi, yani o kötü koşulların hepsi zaten onun bildiği koşullardı. Hatta o kötü koşullar nedeniyle iki kardeşini kaybetti. Dolayısıyla belki o ortamı, o yatılı okul koşullarını bu kadar iyi anlatmasının asıl esas sebebi, en önemli sebebi bu. Bunun dışında ben Bronte kardeşlerin yaşamına bakarken, Charlotte Bronte'nin özellikle yaşamına bakarken onun aşkını merak ettim. Yani otuz sekiz yaşında evet evlenmişti fakat otuz sekiz yaşından önce mutlaka bir kez aşık olmuştur. Belki kavuşamamıştır, belki kaybetmiştir ama aşkı acaba kimin üzerinden, kimin imgesiyle bize anlattı diye düşündüm. Bunun detaylarını Profesör romanında vermiş okurlarına. Şimdi tüm bu bilgileri düşündüğümüz zaman dediğim gibi annesiz olmayı, öksüz büyümeyi, kardeşini kaybetmeyi, o sağlıksız koşulları, yazmak istemeyi ama erkeklerin önünde bir engel olarak durmasını, aşkının önüne geçen engeller, o mücadele etme azmi ve o başarma isteği ve ne olursa olsun bildiğini okuyan kadınlar olması vesaire, yazarların yaşamlarından çok fazla şey barındırıyor ve yazarlar bildikleri için de bu kadar başarılı olabilirler. Şuraya bağlantısını eklediğim videoda aslında şunu savunmuştum. Yazarların yaşamları eserlerinden bağımsız değil ve kitaplar yazarlarından asla bağımsız olarak düşünülemez. Mutlaka bir şeyler var yazarlarda. Bazen Bronte kardeşlerin eserlerinde olduğu gibi çok bariz bir biçimde karşımıza çıkıyor. Belki daha farklı yazarlar bunu bir kurgunun, bir karakterin ardına saklayarak çok da açığa vermeden anlatıyor. Ama bir şekilde ben eserlerin, yazarların hayatına ilişkin bize çok fazla ipucu verdiğini düşünüyorum. Öte yandan Bronte kardeşlerin gerçekten çok trajik bir yaşantısı olmuş ve onların yaşantısına baktığımda şunu düşündüm. Bu kadar zorluk yaşamasalardı hayat karşısında, belki de yazmak için mücadele etmek zorunda kalmasalardı. Yani yaşamaktan tutun yazmaya kadar her şey hayatta onlar için biraz daha fazla zorluk barındırmış. Peki sizce Bronte kardeşler bu kadar çok zorlukla mücadele etmek zorunda kalmasalardı, edebiyat dünyasına adlarını altın harflerle yazdırabilirler miydi?